Merhaba arkadaşlar. Bugün kimyasal tepkimelerde hız part 2 kısmını yapacağız. Kimyasal tepkimeler ve çarpışma teorisini öğreneceğiz. Anlık hız, ortalama hız gibi kavramlardan bahsedeceğiz bugün. Peki neymiş çarpışma teorisi? Kimyasal türlerin çarpışmasını ve tepkime hızını açıklayan teoriye çarpışma teorisi deniyormuş arkadaşlar. Bir çarpışmanın tepkimeyle sonuçlanabilmesi için öncelikle her tepkime, her çarpışma daha doğrusu sonuç vermek zorunda değil arkadaşlar. Bunun için belirli şeylere ihtiyacım var. Nedir bu belirli özellikler? Hemen bir inceleyelim. Şimdi demişiz ki çarpışmaların uygun geometrik düzlemde olması, bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bunu göreceğiz zaten nedenini. Ve çarpışma yapan moleküllerin yeterli enerjiye sahip olması. Şimdi yeterli enerji olmadan herhangi bir şekilde reaksiyonumuz tam olarak gerçekleşmiyor. Şimdi hemen bir bakalım. Birinci şıkkı irdeleyelim o zaman. Çarpışmanın uygun geometrik düzlemde olması derken. Bir kabımızın içinde H2 ile klor 2 gazlarımız var. Baktığımız zaman hidrojenle klor gazları şu anda düzlemsel olarak gözüküyor. Yine alttaki hidrojen ve klor gazları da aynı şekilde. Burada bir ara ürün var arkadaşlar. Bakın bu ara ürün kararsızdır. Kararsızdır. Bunları sonradan tekrar yazacağız. Yüksek enerjili arkadaşlar. Ömürleri çok kısa. Kısa ömürlü. Şimdi bakın aktifleşmiş kompleks yapmış, bu ara kısımdan bahsediyoruz. Ara bölge bu. Daha sonra reaksiyon olduğu zaman burada hidrojen, burada klor şeklinde bir HCl vermiş olarak gözüküyor. Buna uygun çarpışma deniliyor. Ne demiştik? Her çarpışma etkin sonuç vermek zorunda değil. Bakın bir diğer örnekte yine aynı şekilde H2 ile klor 2 gazları sistemdeler. Fakat burada gördüğünüz gibi şu an bunlar yan yana. Bunun temas edebileceği, şimdi kendi arasındaki bağı var. HH bağları var. Burada da klor klor bağları var. Burada hidrojenin temas edebileceği bir tek bir klor var. Baktığınız zaman bakın iki hidrojen, ve klorlar şeklinde gözüküyor burada. Yine aktifleşmiş kompleks, kısa ömürlü. Aktifleşmiş kompleksin olması benim her zaman uygun tepkime, uygun çarpışma sonucu vereceğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bakın sonuçta başlangıçtan hiçbir farkı olmayan H2 ve klor 2'yi elde etmiş. Buna uygun olmayan, yani etkin olmayan çarpışma diyorum. Etkin olmayan çarpışma denir arkadaşlar. Peki etkin etkili çarpışma ne? Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmaları biz etkin çarpışma diyoruz arkadaşlar. Hemen gösterelim şöyle. Kimyasal tepkimeye neden olan çarpışmalara etkili veya etkin çarpışma denir şeklinde söyledik. Şimdi tepkimeler hem girenlere hem de ürünlere benzer olan geçiş haline aktifleşmiş kompleks deniliyor. Aktifleşmiş kompleks üzerine her şey gösteriliyor ve biz onun sembolünü bu şekilde olduğunu söyledik. Kısa ömürlü olduğunu söyledik, kararsız olduğunu söyledik, yüksek enerjili, aktifleşmiş kompleks reaktiflerde ürünlere de dönüşebilir. Yazacağız şimdi onu da. Aktifleşmiş kompleksle ilgili devam edelim arkadaşlar. Bakın burada bir egzotermik grafik çizdik. Egzotermik olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın ucu aşağıya doğru geldi. Egzo dediğimizde alta doğru egzo diye aşağıya indi. Şimdi baktığım zaman burada ben bir de bunun nereden egzotermik olduğunu da çıkartıyorum arkadaşlar. Sentez reaksiyonları. Bakın bu bir sentez reaksiyonu, yani bir oluşum reaksiyonu olduğuna göre demek ki bu adam egzotermik, yani dışarıya enerji veren anlamına geliyor. Dışarı enerji, bakın egzozdan hatırlayacağız değil mi? Arabaların egzozlarından hatırlayacağız. Delta H küçüktür sıfırdan. Bunu unutuyorsam şöyle yapıyorum ben genelde. Hemen diyorum ki egzo yazarken K harfi şöyle ya. Bakın tık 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 baktığım zaman sıfırdan küçükmüş. Bir şey sıfırdan küçük olursa negatif mi olur? Evet. Bağ oluştu şeklinde belirttik. Şimdi aktifleşmiş kompleks dediğim, bakın aktifleşmiş kompleks dediğim buradaki dağın zirve noktası aslında. Burada baktığım zaman bu kısa ömürlü olan yapı hidrojenle klorla hidrojen şeklinde bağ yaptığı bir anlık kısım. Şimdi burada benim X olarak değerlendirdiğim tepkime koordinatları kısmına gelen bu En yüksek boylam dediğim yer aktivasyon enerjisi olarak geçiyor. Bu bir reaksiyonun atlaması, yani reaksiyon oluşturabilmesi için gerekli olan enerji olarak geçecek. Zaten onları da yazacağız daha sonra. Aktifleşmiş kompleksle ilgili devam edelim. Bir tepkimenin hızı aktivasyon enerjisiyle ters orantılı arkadaşlar. Hemen şöyle diyelim. Hız ile aktivasyon enerjisi ters orantılı. Tamam. Bunu da şöyle yıldızlayıp belirtelim. Aktifleşmiş kompleks için aktifleşmiş kompleks söylemiştik. Kısa ömürlü arkadaşlar. Kararsız, yüksek enerjili, aktifleşmiş komplekste reaktiflere de ürünlere de dönüşebilir. Hatırlarsanız demin, şimdi şunu şöyle hatırlatayım o zaman. Demin hidrojenleri klorlarla reaksiyona soktuğum zaman HCl yazalım şuna. HCl elde ettik ve bakın burada ürünlere dönüşme gerçekleşti değil mi arkadaşlar? Ürünlere dönüştü bu taraf. Fakat yan yana koyduğumda hidrojenleri, klorları başlangıç noktalarıyla aynı gözüktüler. O zaman aktifleşmiş kompleks aynı zamanda reaktiflere de dönüşebiliyor anlamına gelir. Aktifleşme kompleksinin oluşması tepkimenin kesinlikle gerçekleştiği anlamına gelmiyor arkadaşlar. O arada aktifleşmiş kompleks var. Ama bakın burada etkin bir çarpışma var mı? Hayır, burası etkin bir çarpışma değil. Burası etkin bir çarpışma. O zaman yazalım. Aktifleşmiş kompleksin varlığı etkin çarpışmayı belirtmez. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde yine H2 ve klor 2 gazlarımız olsun. Mesafeleri çokken bu gazların kinetik enerjileri çok yüksek, potansiyel enerjileri ise çok düşük oluyor arkadaşlar. Fakat birbirlerine yaklaştıkları zaman ise kinetik enerjileri düşük, Potansiyel enerjileri yüksek hale geliyor. Daha yüksek, daha stabil gibi düşünelim. Çarpıştıkları zaman o zaman da yine potansiyel enerji, artık reaksiyon sonuçlanmış, çarpışmış gibi düşünüyorum. Potansiyel enerjileri yükseldi. Hareket enerjisi olan kinetik enerjisi düşer. Şimdi bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için arkadaşlar çarpışan taneciklerin sahip olması gereken en az, yani minimum enerji, minimum kinetik enerjiye biz eşik enerjisi diyoruz. Yani burada atlamam için gereken bir alan var. Bu benim diyelim ki çocukken böyle işte oyunlar oynamışsınızdır. Araba yarışları gibi oyunlar vardır bilgisayarlarda. O böyle dağ gibi hayal edin. O arabaların dağdan atlaması veya koyunların o dağı aşması gibi düşünün. Bu dağı aştıktan sonra ürün elde edebiliyoruz. O zaman biz bu tanımı hemen şöyle yazalım alta. Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için çarpışan taneciklerin sahip olması gereken minimum kinetik enerjiye şimdi eşik enerjisi diyebilirim veya aktivasyon enerjisi diyebilirim veya aktifleşme enerjisi diyebilirim rahatlıkla. Biz bunları sembolize ederken göreceğiz ki EA ile ifade edilir. Şimdi burası, şurada önemli bir şey var. Hemen renkli renkli belirtelim arkadaşlar. Bu tepkime, bu EA dediğim eşik enerjisi benim madde türüme bağlı. Bu çok önemli. Ve sıfırdan büyük olmalı. Sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Tekrar grafiğe dönersem arkadaşlar, bakın burada EAG yazmışım. Bu geri aktifleşme enerjisi demek.
EAG. O zaman demek ki yumuşak Y yaptım. Burada EAI de ileri aktifleşme enerjisini sembolize ediyor. İleri aktifleşme enerjisini sembolize ediyor. Bakın EAI dediğim benim en tepe noktamla başlangıç arasını simgelermiş. Mesela X ile Y arasını simgeliyor. O zaman şöyle yazabilir miyiz? Hemen şöyle alta yazalım o zaman. EAI X ile Y'den mi bulunuyor? Evet. O zaman bunun için baksam buraya da Z deseydim arkadaşlar. EAG de X ile Z arasından bulunuyor. Peki ben delta H için şunu hatırlıyor muyum arkadaşlar? Delta H dediğim adam ürün eksi giren miydi? Evet değil mi? Hemen şuraya yazayım. Ürün eksi girendi. O zaman şöyle diyebilir miyim peki? Ürün eksi giren dediğime göre EAG eksi EAI düzeltiyorum. EAI eksi EAG diyebilir miyim? Buradayken tam tersi şeklinde sembolize edilir. Yani iki tane delta H kısmım var. Peki benim delta H olarak bahsettiğim kişi kimdi hatırlıyor muyum? Yani delta H yazdığım zaman demin dedim ki ürün eksi giren dedim. Hatta delta H için dedim ki EAI eksi EAG'yi temsil ediyor dedim. İleri aktifleşmiş enerjisi ve geri aktivasyon enerjisi şeklinde belirttim. Burada benim delta H'ım aktivasyon enerjisini veriyor arkadaşlar. Aktivasyon enerjisi. Aktifleşme enerjileri arkadaşlar negatif değer alamıyor aslında. Hemen yazalım. Aktifleşme enerjileri. Leşme enerjileri negatif değer alamaz. Hocam egzotermik eksi oluyordu, endotermik artı oluyordu. O nasıl oluyor? Dediğinizi duyar gibiyim. Onun nedeni arkadaşlar delta H'ta ben EAI eksi EAG dediğim zaman çıkan sonuç negatifse egzo, bakın çıkan sonuç yani bu negatif değil. Bu da negatif değil. Ama sonuç negatif. O zaman egzo. Pozitifse rahatlıkla endo diyebiliyorum zaten burada.
Evet, ortalama ve anlık tepkime hızlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların grafikleri var. Hemen bir grafik üzerinden yorumlama yapalım. Şimdi bana ortalama hızı soruyorsa demek ki bir noktadan bahsetmiyoruz. Yani gördüğünüz şu pembeyle fuşya ile gösterilen hat benim için baktığım zaman ortalama hızı verecek anlamına geliyor. Şimdi benim grafiğim derişime saniye ekseni üzerinde. Bana dese ki hocam A ile D arasındaki bana ortalama hızı hesaplar mısın dese, yazalım. A ile D arası ortalama hız nedir? Nasıl bulabilirim hocam? Deseniz hızın sembolü R, V şeklinde gösterilebiliyordu veya tepkime hızı şeklinde gösterilebiliyordu ama ben burada şimdi R'yi alayım, olur mu? R eşittir dedim. Burada şimdi bakıyorum. Benim bu eksenimde başlangıç T ile, yani başlangıç derken en yukarıdaki kısım T ile mi sembolize edildi? Diyorum ki T nerede bitmiş? X ile, eksi X bölü aşağıya geldim. D eksi A. Şimdi kafanız karışmış olabilir. Hemen bir tepkime hızın formülasyonu hatırlayalım mı? Delta C derişimi değil mi arkadaşlar? Bölü delta T. Ha, şimdi oldu mu bakın? Derişim saniye grafiği. Bu taraf derişimi verdi bana. Bu tarafı zaman aralığını verdi baktığım zaman. Peki hocam bana B noktasındaki, bakın şuradaki anlık hızı verir misin diye sorsa. Arkadaşlar bakın burada alfa yazmışız. Bunun bir nedeni var. Diyorum ki B noktasındaki anlık hız, artık matematikten öğrendik zaten bunu. R dedim. Bakın burası ne olacak? Tanjant X. Tanjant dediğime göre ben bu adamı hemen bakalım, devam edelim. Şimdi tanjant diyorsa öncelikle ne olacak? Karşı olacak öncelikle değil mi arkadaşlar? Karşı bölü komşu mu olacak arkadaşlar? Okey. O zaman şöyle diyorum. Bakın tüm karşı hatta bakalım o zaman. Tanjantın gördüğüne bakalım daha doğrusu. Hop Z'den 0'a kadar ki ekseni görüyor, doğru mudur? Hatta şöyle yeşille boyayalım ki tanjantın hattını görelim.
Z eksi 0 eksi hangisi arkadaşlar? Bakın C'den 0'a C eksi 0'da bize B noktasındaki anlık hızı veriyor. Bakın anlık hızı tam böyle her ikisi ortalamayla ikisinin ortak noktada kesiştiği yer bize anlık hızı veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir örnekle konuyu şöyle bir hatırlayalım, bir elden geçirelim o zaman. Soruda bana demiş ki hocam X gazı, 2Y gazı ve Z gazı tepkimesi 6 mol X ve 10 mol Y ile başlatılıyor. 10 saniye sonra 2 mol Z oluştuğuna göre Y'nin ortalama harcanma hızı mol bölü saniye cinsinden nedir şeklinde vermiş. Hemen aşağıya yazalım arkadaşlar. Şöyle diyelim ki X artı 2Y Z mi oluştu? Doğru mudur? Başlangıç, tepkime, sonuç, BTS, hop Kore grubu arkadaşlar, değil mi? 6 mol başlangıçta X'im vardı. Yukarıda belirtti. Hemen hatırlayalım şuradan, hatta şuraya kadar gösterelim. 10 mol Y varmış. Ne kadar ürün oluşmuş arkadaşlar? 2 mol ürün oluştu diyor. Hemen alta yazalım. Çektim aşağıya. 2 mol oluştu. O zaman tepkime şimdi biliyorum ki Z başlangıçta yok. Burası artı 2 mol müdür? Tamam. Ben biliyorum ki eşitliğe göre 1 molde 1 mole 1 mol ise 2 molde 2 mol müdür? Yaz eksi 2 mol. 1 molde 2 ise 2 molde eksi 4 mol mu oldum? Çıkarttım 4 mol. Çıkarttım 6 mol. Benden kimle ilgili işlem istiyor? Bu kişi Y ile ilgili ortalama harcanma hızını istiyor değil mi arkadaşlar? Belirtmiş. Hop şuraya bakıyorum. Baktım. Başlangıçta ne kadar vardım? 10. Ne kadar kaldım? 6. Zamanım ne kadar? 10 saniye. Hemen yazıyorum o zaman. Şimdi hatırlayalım geçen dersten. Giren reaktifler zamanla azaldığı için biz hatırlatma amaçlı yine yazalım şöyle bir kenara arkadaşlar. Nasıl gözüküyorlardı? Rx dediğim zaman benim eksi delta x bölü delta t aralığındaydı. Ry dediğim eksi delta y bölü 2 delta t. Rz dediğim ise x artı delta z bölü delta t şeklinde gözüküyordu. Tabii benim işlemim şu an burayla. Hemen devam edelim o zaman. Burada bakalım. Şimdi tabii benim buradaki 2'ye de ihtiyacım yok. Zaten saniyemi bana vermişler. Ama ben yazıyorum. Ry eşittir dedim. Burada Neydi? 10 eksi 6. Bakın burası derişim modülü bölü 10 saniye arkadaşlar. Hop yazdık mı? Tabi burası şu an mol biriminden. 4 bölü 10'dan 0.4 mol bölü saniye cinsinden. Arkadaşlar eksik veya yanlış bilgi olmaması açısından burada biz delta hani y şeklinde veya delta x olarak gösterdiğimiz kısım derişim olarak alınabilir. Mol cinsinden de alınabilir. Gram cinsinden de alınabilir. Bu tamamen soruya bağlı arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Yani soru bizi yönlendirecek bu konuyla ilgili. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.